Dünya, tarihin hiçbir döneminde olmadığı kadar büyük bir hızla değişiyor. Bu hızın içinde durmak aslında geriye gitmektir. Çünkü dün mutlak doğru dediğimiz ne varsa bugün artık yetersiz kalabiliyor. Peki bu değişimin neresindeyiz? Sadece izleyici miyiz yoksa yön veren mi? Ramazan Burak Telli'ye göre öğrenme, kariyerin sadece bir parçası değil, onun ana yakıtıdır. Eğer bu yakıt biterse motor durur ve rekabet sizi hızla teğet geçer. Yeni fikirler keşfetmek, alışılmışın dışındaki bakış açılarını kucaklamak ve değişime direnç göstermek yerine ona uyum sağlamak. İşte bunlar sizi sadece güncel tutmakla kalmaz, sizi geleceğin lideri yapar. Konfor alanınız, öğrenmenin bittiği yerdir. İş dünyasının sertleşen koşullarında ayakta kalanlar, en güçlüler ya da en zekiler değil, öğrenme iştahını asla kaybetmeyenlerdir. Bilgi sürekli güncellenirken siz eski sürümde kalmayı göze alabilir misiniz? Unutmayın, öğrenmeyi bıraktığınız gün emekli olduğunuz değil, geride kaldığınız gündür. Öğrenmeye devam edin.